Şimdi çok önemli bir an. Söyleyeceğim isim bir hafta boyunca en azından bizimle. 10 bin liranın sahibi olabilir. Hadi onu da geçtim. Maneviyat en önemli motivasyon ya bu evde. Demek ki yolun yoldur demiş izleyicimiz. Efendim hafta boyunca izlediniz. Adaylarınızı koruma altına aldınız. Peki bu hafta kimleri birinci seçtiniz? İlk olarak en fazla oy verdiğiniz gelin adayımız kim oldu? Evet efendim. Bugün az sonra romantik ödül yemeği var. Seçilen adaylarımız hem korumayı alacaklar hem 10 bin liranın sahibi olabilecekler. Belki bir arkadaşlarını koruyacaklar yarın. Peki kim sizin kalbinizin birincisi olan gelin adayı? Didem. Niye şaşırdın?
Bu hafta şaşırdım çünkü değişik bir haftaydı.
Gel. Niye? Niye değişik?
Üzüldüğüm bir haftaydı. Yanımda olmalarına çok sevindim herkesin.
Sonu güzel bitti.
Evet. Evet.
Neticede.
Sonu güzeldi ama o geçen zamanda gerçekten ikimiz birden çok yıprandık.
Yıprandınız çok.
Çok seviyorum, çok teşekkür ediyorum herkese gerçekten.
Bu kaçıncı oldu?
İkinci.
İkinci değil mi?
İkinci. Evet, Adnan'la bir kez daha olmuştuk.
Halk oylaması. Bakalım acaba neyi sevdiler, neyi istiyorlar, senden ne bekliyorlar, oy verenler niye vermiş?
Evet.
Damat adayı seçimi de bunu gösterebilir bize. Veya sen izlediğin yol, hal ve tavırda bunu oturup düşünürsün. Bu hafta ben ne yaptım da bu oldu diye.
Evet.
Ama ne olursa olsun efendim adayınız, o güzel kalplerinizle gönülden zahmete girerek oy verdiğiniz birinciniz bu hafta sevgili Didem. Bir hafta daha en az bizimlesin. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gel seni saklayayım oraya. Daha doğrusu bahçeye yollayayım hepinizi.
Tamam. Tamam.
Bir de birinci erkeği açıklayalım, sonra buluşuruz burada.
Tamam.
Şimdi de gelin birinci damat adayımızı açıklayalım efendim. Damat adaylarımız geliyor.
Ne oldu? Yine mi en baştayım? Niye kötü mü başta olmak?
Hep ben söylüyorum. Baş.
Tahminleri sormayacağım sana o zaman ben bugün. Şahin'den başlayacağım efendim. Madem Onur istemiyor. <laughs> Şahin, sence aranızda kim birinci olmuştur bu hafta damat adaylarından?
Bence Aykut olmuştur.
Niye?
Çünkü bu hafta bir popülarite yakaladı.
Kaybetti de aynı <laughs> zamanda.
Geçen haftaydı o yakaladı popülarite.
Kaybetmemi mi destekleyecekler acaba?
Yine de Aykut olduğunu düşünüyorum ben.
Öyledir diyorsun. Evet. Semih ne dersin?
Ben Onur olduğunu düşünüyorum Seda'nın. Onur çünkü bir gel git.
Çok güzel muhallebi yapıyor.
<laughs>
Ya muhallebi değil o puding.
Ben taktım ona aynı şey.
<laughs> Size de muhallebi yapayım.
Türkçesini söylüyorum.
Peki tamam.
Vallahi bir gel git yaşadı. Şimdi Nazlı'ya karşı bir ilgisi var. Halk inşallah destekler ki kardeşimi yapar birinci.
Artık yaşasın bir aşk diyorsun.
Amin inşallah.
Yaşasın bir aşk yaşasın. Onur'u görsünler nasıl aşk yaşıyor anlamlı
Amin.
Değil mi?
cümleleriyle.
Merak ediyoruz.
Amin.
Yani girişi, introsunu böyle yapıyorsa devamı nasıl gelir acaba?
Tahmin edemiyorum.
Ne dersin Adnan?
Ben Suat abi olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda kendini bıraktı, tamamen bizlerle ilgileniyor.
<laughs> Yani sabır taşı.
Yo ciddiyim ama. Yani abilik yapıyor. Gerçekten abilik yapıyor. Tam sabır taşı. Hem hepimizi çekiyor evde ve o kadar da bizim için mücadele ediyor.
Derdinizi çekin.
Aynen öyle.
Güzün abilik yapıyor.
<laughs> Güzün abilik yapıyor.
Güzün abilik yapıyor.
Eyvallah.
O yüzden ben Suat abi diyorum. İnşallah olmuştur. Yakışır.
Sen ne dersin Aykut? Senin adın geçti.
Vallahi benim adım geçse ben de aynı şekilde karşılık vereyim. Şahin olmuştur diye düşünüyorum. Hani gerçekten çok güzel <laughs> bebek sallarlar aynen.
Çok güzel bebek salladılar diyorsun.
Halkımız belki öyle uygun görmüş olabilir diye düşünüyorum.
Evet, kral ve kraliçe de olmuşlardı.
Aynen.
Olabilir.
Tahminim öyle.
Peki efendim, sizler zahmet ettiniz. Bir hafta boyunca bizi izlediniz. Gönlünüzden geçen damat adayının adını yazdınız, oy verdiniz. Kim oldu o birinci damat adayı? Yarın 10 bin lirayı alabilir. Daha da önemlisi sizin manevi desteğinizi aldı ve bir hafta daha bizimle. Birinci damat adayımız Aykut.
Ne bu tereddüt niye?
Ya geçen hafta
Gel gel burada konuşmaya başla. Gel tebrik ederim.
teşekkür ediyorum.
Bu tereddüt niyeydi böyle bir gelirken? Böyle bir...
Ya şimdi geçen hafta biraz dediğiniz gibi ön plandaydım ama bu hafta biraz belki gelinler evinden belki izleyenler açısından biraz yargılanmışımdır diye düşündüm. O yüzden şaşırdım ama halkımıza çok teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda böyle bir şey bana layık gördükleri için. Heyecanlandım yani.
Artık belki de onlar da merak ediyor, bir karar versin Aykut da. Kime kısmet olacak bu Aykut diye.
İnşallah. İnşallah. Bekliyorum ben de.
İnşallah senin de tabii yani evlenmek için iyi niyetlerle bir aşk yaşamak için burada olduğunu biliyoruz.
Tabii ki yani hepimizin amacı o. Ama ben biraz daha herhalde bekliyorum, sağlam adımlar atmak istiyorum. <clears throat> Sağlam adımlar atmak istiyorum. O yüzden doğru zamanı bulduğum zaman doğru insanla inşallah güzel bir yola çıkacağıma inanıyorum.
Bu da destekleniyor demek ki. Yarın da yeni bir gün. Bilmiyorum damat adayı mı gider, gelin adayı mı gider, iki aday mı gider, iki aday mı gelir ama işte yarın çok şey değişebilir. O yüzden sen bu evde kalmayı bir hafta daha garantiledin. Bu da büyük bir artı. O zaman seni saklayalım. Ben gelin adaylarını çağırayım.
Sağ ol kardeşim.
Sırada çünkü efendim romantik ödül yemeğimiz var. Gelin adaylarımız geliyor. Kral, kraliçe hafta içi belli oluyor. Bugün de haftanın gerçek birincileri belli oluyor. Bir kere korumayı aldı haftanın birincileri. 10 bin lirayı alabilir. Yarın kendi evini koruyabilir. En önemlisi maneviyatı aldı koydu burası. O çok önemli bir şey. Şimdi açıklamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bugün sadece bir çift yemeğe gidecek. Ödül devretme hakkı yok. Başkasını seçme hakkı yok. İzleyicimiz kimi seçtiyse birinci, sadece onları erkekler evine yolluyoruz. Yemek yemeleri için. Dışarıya gidecek çiftimiz yok. Hediye edilecek hak da yok. Bunu söyledikten sonra hanımlar, Hazal senden başlayayım. Erkekler evinden kim birincidir bu hafta?
Adnan olabilir. Semih de olabilir.
Niye?
Bilmem, öyle söylemek istedim.
Öyle söylemek <laughs> istedim. Peki. Zaten evde hep böyle bir... Kral kraliçede de öyle oluyor. Hep bir oyla, çok az oyla erkekler evinde ilk üç belirleniyor genellikle. Gamze kimdir sence damatlar evinin birincisi?
Ben Şahin ismini vermek istiyorum ama neden çok aşkı için çaba sarf etti diye düşünüyorum. İzleyici bunu görmüş olabilir çünkü hani birçok şey, birçok sürprizle, birçok mücadeleyle ilgilendiği için
Tabii ki güzel de babalık yaptı bebeklere parkta.
Neden olmasın? Didem, sence kimdir damat adayı birinci?
Yani gönlümden geçen Adnan'ın olması ama bu hafta Semih olabilir sanki.
Son tatsızlığa rağmen.
Evet, son olanlardan dolayı, evet.
Son anda belki de yaşandığı için.
Evet.
Herkes olabilir. Herkesin biliyorsunuz bu evde her an her şey oluyor yani. Bir gün birinci, ertesi gün eleme potasında kaç kere yaşadığımız şey. Bir de Rabia'ya sorayım. Sen ne dersin?
Adnan olabilir.
Adnan'ın adı çok geçti yahu.
Sağ olsun.
Niye Adnan?
Allah razı olsun.
Didem'le 2 haftadır görüşemiyorlar. Sorunlar yaşıyorlar. Ve izleyici artık Didem Adnan'ı görmek istiyor olabilir.
Evet. Çok onları barışmış, mutlu görmek isteyen izleyicimiz var. O doğru.
Nasıl?
Peki, o zaman damatlara soralım. Onlar gelin adayı tahmin etsin. Onur, bugün sana erkekler evini sormamıştım. Gelinler evinden kim birinci olur?
Yani bu hafta <coughs> kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şahin'le ne bileyim bir adım attığı için, yani ben öyle düşündüğüm için. En azından kafamda öyle bir şey, bir şans tanıyacağını düşündüğüm için. Ben kendi adayımı söylüyorum. <laughs> Nazlı diyorum.
Hay Allah'ım ya. <laughs> Bir daha da sana görüşünü soran sunucu diyorum.
Ben bu anı yaşıyorum. Yaşadım hatta, değil mi? Biz bu anı yaşadık.
Yaşadık yaşadık. Bir daha neymiş efendim böyle akşamlarda tahmin sorulmayacakmış Onur Bey'e. Peki Gökhan, sence hangi gelin adayımız birincidir bu hafta?
Kim birincidir? Mehtap.
Neden?
İçime doğdu.
İçine doğdu.
Ha.
Allah Allah. Psişik güçler devrede efendim. Tahmin görevini açtık. Artık içe doğmalar başladı.
Vallahi öyle.
Bravo. Semih, sence?
Şuradan vuracağım da tersine gelecek.
Vallahi Didem diye geçiyor içimden ama şu an...
Vay be.
Neden Didem?
Bir şey söylemek istemiyorum.
Adnan, sen o bakışlarında ne söylemek istiyorsun?
Bir anladı.
Sözlere de. Gel izleyicimiz de anlasın. Ne diyorsun öyle? Didem olsun mu diyorsun, olmasın mı diyorsun?
Ben Adnan'ın olmasını da burada Şahin'in olmasını da çok isterdim. Ama Didem olmuştur yani.
Allah Allah.
Değil.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim?
Şu an çok değişik oldum ya. Kaçırdım, bunu toparlamaya çalışıyorum.
Efendim çok ilginç bir durum var. Şu anda biliyorsunuz. Damatlar kendi birincilerini biliyor. Gelinler hangi damadın birinci olduğunu bilmiyor.
Ve bunu bile bile Didem diyorsun.
Semih de böyle bir tahminde bulunuyor. Son olarak da bir Aykut'a soracağım.
Bence Aycan olmuştur diye düşünüyorum ben.
Aycan.
Aycan.
Niye? Güzel saç yaptırıyor.
<laughs> Gökhan'la böyle ne bileyim böyle tatlı duruyorlar ya.
Tamam.
Anlamadım. Tahminim. Gökhan'la böyle diyorum hani böyle tatlı duruyorlar yani böyle.
O zaman
Kötü bir şey söylemedim ya.
Evet efendim, artık birincileri öğrenmelerinin zamanı geldi. Daha önce söylediğim gibi bugün ödül devredilemiyor. İki çift yemeğe gitmiyor. Sadece sizlerin seçtiği isimler görüşecek. Anlaşırlar mı, tanışırlar mı, daha önceden tanışıklıkları var mıdır, hesaplaşmaları mı vardır bilemiyoruz. Ne yaşanacaksa yaşanacak. Ve haftanın birincisi olan gelin adayı Didem. İçinden geçen damat adayı kim?
Tabii ki Adnan.
Ağzımdan öyle çıktı.
Evet, artık senin ödül hediye etme, aday değiştirme şansın yok. Kim olursa olsun damatlar evinde yenecek bu yemek. Sadece bir çiftimiz bu hafta yemek yiyecek. Birinci damat adayımız Aykut.
Ben söyledim. Aykut dedim iki kez.
Şimdi Aykut gel lütfen.
İki kez Aykut demedim mi sana? <laughs> İçimden öyle geçti. Ne yapayım?
Didem de içinden geçmiş.
Şimdi efendim sevgili izleyicilerimiz, az önce Adnan'ın Semih'e attığı bakış anlaşıldı. Çünkü
Vallahi ben onu söylemek istemedim.
böyle biraz yaklaşın bana lütfen. Onlar biliyordu Aykut'un birinci olduğunu. Peki gelin adayı kim olabilir? Didem olursa işte tek kişi ödüle gidecek, tek çift. Bu çift ödüle gidecek. Ödül devir hakkı da yok.
Aykut öyle şeyler yapmaz gerçi ya. Ödülünü bağışlar.
Yok öyle bir hak yok, öyle bir hak yok. Bugün öyle bir hak yok. Bugün öyle bir hak yok. Bir çifte yemek veriyoruz. O da damatlar evinde. Tebrik ediyorum. Bir kere bir hafta daha bu evdesiniz. Korumayı aldınız. 10 bin liranın sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlarınızı koruyabilirsiniz. Bir de aslanlar gibi izleyicinin manevi desteği var birey olarak. Nasıl yorumlarsanız yorumlayın.
Hiçbir şey olmaz.
Söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Ben mutlu değilim şu an. Hiç mutlu değilim hem de. Yani şu anki durumdan kesinlikle.
Neden? Kendine mi güvenmiyorsun?
Yani Seçilmekten tabii ki mutluyum ama Aykut'la yemeğe gerçekten gitmek istemiyorum.
Aykut değil kimseyle, Adnan dışında kimseyle özel bir şeyde bulunmak istemiyorum.
Ama kral kraliçe zaten verdiğin tepki çok güzeldi. Burada da eksik puan alacağını düşünmüyorum yani. Sıkıntı olmaz.
Elbette öyle ama ben bilmiyorum ya, istemiyorum yani.
Aynı şekilde.
Mutlu değilim.
Hani bu sefer böyle bir şey yapın bence, Adnan'ı alın bence.
Yok, bunu yapmam benim elimde de değil. Yani böyle bir şey de yok. Peki Adnan, ellerinde olmadan yaşanan böyle bir şey seni ne ölçüde rahatsız eder?
Ben bugün aslında bunun cevabını Suat abiyle konuştuğumda vermiştim. Sıkıntı yok.
Peki. O zaman bakalım efendim neler yaşanacak. Belki de hepimizin içini rahatlatacak kelimeler dökülür ağızlardan ve huzur içinde bir finale gireriz. Finalden önce ev sizin. Sizleri de şu merdivenlerden alalım efendim. Buyurun.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.